Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, bir vlog çekeceğiz. Vlogun adı yürüyüş. Arkadaşlar köşeye doğru yürüyeceğiz ve geri evimize doğru döneceğiz. E, yanımda babam var. Şöyle göstereyim. Işık tutuyor bana, ışık gelsin diye. Karanlık çünkü hava. E, köşeye kadar yürüyüp geri döneceğiz arkadaşlar. E, böyle olacak. Biz yürümeye başladık. Şimdi gidiyoruz.
Etrafı tanıt.
Etraf böyle arkadaşlar. Karanlık. Biliyorum hiçbir şey gözükmüyor. Neyse biz yolumuza devam edelim.
Karşıda
Böyle yürüyelim. Arkadaşlar şu an karşımızda e, Titanic Otel var.
Titanic Otel. Safedom, Efrodom var.
Şurada bir otel var arkadaşlar.
Göster.
Burada e, şöyle şöyle göstereyim arkadaşlar.
Göster. Karşıda.
Fazla karanlık. E, böyle şurada bir evi ev var. Çok katlı. E, şöyle otuz katlı falan bir ev var. Orası bilmiyorum nasıl bir ev. Onun yanında hemen biraz daha küçük bir ev var arkadaşlar. Hava gerçekten çok soğuk. Biz, biz yürümeye devam ediyoruz. Hava çok soğuk. Bir dakika arkadaşlar. Bırak.
Ben tutayım.
Evet arkadaşlar. Üşüdüm oldukça. <laughs> Gerçekten hava çok soğuk. İstanbul'da şu an havalar eksi iki, eksi bir derece arkadaşlar, ya da iki üç derece. Gerçekten çok soğuk bir hava. Ama biz yürümeye devam ediyoruz. Spor olsun diye. Ee, devam ediyoruz arkadaşlar. Daha iki, iki dakika oldu. Yürümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bir dakika hemen göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar. Şu yürümeye devam ederken bizim solumuzda Migros kalıyor. Ee, biraz daha ileri gidince Migros'u göreceksiniz zaten arkadaşlar. Ee, Migros'a girer miyiz baba?
Girebiliriz.
Ee, Migros'a girebilirmişiz. Ee, şimdi karşıya geçeceğiz arkadaşlar Migros'a girebilmek için. Şurada görünüyor ama şu an çok uzak.
Göster.
Yakınlaştırınca göstereceğim arkadaşlar ben size. Ee, şöyle bir bina var. Çok yüksek bir bina arkadaşlar. Böyle bir bina. Ee, işte gidiyoruz Migros'a doğru. Eğlenceli olacağını düşünüyorum. Şu an epey bir yoruldum arkadaşlar. Hava gerçekten çok soğuk. Ama dayanacağız.
Elinde.
Gerek yok. Ama dayanacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi biraz sonra karşıya geçeceğiz. Zaten Migros'un içine girince ısınabilirim. Ee, arabalar gelip geçiyor. Biz biraz sonra geçeceğiz karşıya. Hemen şöyle kaldırıma geçelim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi şurada bir otel var.
Ee, bu otelin adını hemen bakıyorum. Dumankaya Vizyon burası. Ee, hemen önünde de Migros var. Gidiyoruz. Bakalım güzel bir vlog olacak mı? Hemen karşıya geçelim şöyle. Hızlıca geçeyim. Ee, evet Migros'a geldik. Şöyle göstereyim. İşte Migros şurada. Görüyor musunuz? Orada bir turuncu ışık var. Zaten turuncuyu gördüğünüzde Migros'u anlamışsınızdır. Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi merdivenlerden ineceğiz. Oldukça soğuk. Baba dondum. <laughs> Arkadaşlar çok soğuk ama çok soğuk bir hava var. Burada İstanbul'da çok soğuk bir hava var. Hemen şu merdivenlerden ineyim bir dakika. Şöyle. İndim arkadaşlar. Şöyle ben Migros'u daha yakından göstereyim size. Baba ışık tut. Heh, arkadaşlar şöyle göstereyim Migros'u. Görüyor musunuz? Ee, şöyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi içine gireceğiz. Şöyle de göstereyim. Şöyle. Şimdi içine giriyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Öyle gezmek için de girebiliriz. Belki bir şeyler de alırız. Arkadaşlar bu sıcakmış. Girdik şimdi. Oldukça soğuk bir havadan sonra sıcak havaya girdik. İşte böyle arkadaşlar. İşte girdik böyle normal Migros arkadaşlar. Baba gelsene. Ee, baba gel. Şuralara doğru gidelim. Ee, arkadaşlar burada bulaşık şeyleri var. Şuradan biz kaçalım hemen. Abur cuburların yanına gidelim. Abur cubur. Abur cubur fazla yemiyorum ama öylesine bakmak istiyorum. Burada bebeklerle ilgili şeyler var. Ve burada abur cuburlar. Burada kuru yemişler falan var şöyle. Kuru yemiş. Ben seviyorum kuru yemiş. Kuru yemiş severim kuru yemiş. Daha alacak mı kuru yemiş? Arkadaşlar düştü. Şöyle biz etrafı gezinelim. Arkadaşlar şöyle göstereyim ben. En baştan başlayalım. Aa, arkadaşlar şuradan başlayalım. Burası giriş değil ama başlayalım biz yine de. Şöyle. Burası şöyle. Kolalar, fantalar falan var. Yani şöyle. Bunlar falan. Neyse arkadaşlar şurada buzdolabı gibi bir şey var. Buzdolabı adını bilmiyorum. Soğutucu gibi bir şey. Şurada da sebze meyveler var. Ee, buradan şöyle devam ediyoruz. Burada kutu kolalar var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kutu kolalar. Persil falan var işte. Albeni var. Şurada çekirdekler var. Ee, böyle devam ediyoruz işte biz de. Burada ne yazıyor? Bir dakika arkadaşlar. Şurada gözüme bir şey... Burada Ne alırsan bir lira. Burada ne alırsan iki lira. Burada da normal fiyat yazıyor. Devam edelim. Böyle devam ediyoruz. Böyle babamla devam ediyoruz. Geldik arkadaşlar. Şimdi yarın için e, babam işe gidecek. Ben evde olduğum için, okullar tatil olduğu için sandviç ekmeği ya da ekmek alacak galiba. Baba ne alacaksın? Ekmek, ekmek.
Sandviç ekmeği alabilirim.
Sandviç ekmeği al. Neyse arkadaşlar böyle işte.
Kapatabilirsin.
Ee, işte şimdi biraz sonra Migros'tan çıkacağız ve yürüyüşe devam edeceğiz. Hmm. O ne?
Hamburger ekmeği. Sandviç.
Hamburger ekmeği. Hamburger ekmeği.
Sandviç ekmeği.
Alma alma boşver.
Aa,
Normal ekmek al ya.
sandviç ekmeği. Ben ne
Normal ekmek al baba. Neyse arkadaşlar biz gezelim. Böyle. Değişik bir yer. Normal Migros, her zamanki Migros. Migros, Migros, Migros. M M M Migros. Neyse. İşte burada, buralarda. Arkadaşlar normalde yazın buralarda dondurma satılıyor. Şuralarda da soğuk içecekler. Şöyle. Şurada dondurmalar var ama onlar dondurma değil sanırım. Şöyle. Burada da içi soğuk içecekler satılıyor. Görevliler şu an bana bakıyorlar. İyice utanmaya başladım. Neyse buradan hemen çıkalım. Baba bekle, geliyorum. Arkadaşlar babam gidiyor. Ben de hemen gideyim. Şöyle götüreyim ben sizi. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar dışarısı soğuktu. Burada da terlemeye başladım. Şimdi çıkacağız. Evet şu an kasaya doğru ilerliyoruz. Ben size kasayı şöyle göstereyim. Kasa şöyle arkadaşlar. Hmm, böyle bir kasa. Ama ben sonra geri döneyim. Beni görmesinler. Şöyle burada da kitaplar, romanlar, dergiler falan var arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şöyle göstereyim. Böyle. Burada da normal. Atık bir falan çöp var. Kağıt çöp. Hmm. Hamburger, hamburger ekmeği. Bir de ne aldık? Hemen bakayım ben şöyle.
Hmm. Bir dakika arkadaşlar. Biraz sonra çıkacağız. Şurası zaten. Kapı yine bekleriz yazıyor. İşte soğuk havaya doğru çıkacağız bakalım. Neler olacak? Kesin yine donacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bir dakika.